Sinan, abi hayatımızda bazı anlar var. Ee, bazı zamanlar var. Büyüdüğümüzü, olgunlaştığımızı böyle böyle anlarız bir anda. Hayatında böyle anlar hangileri oluyor genelde?
Güzel soru, evet. Hmm.
Ben çok güzel bir taneyle başlamak istiyorum.
Sen, sen başla.
Bunu bu videoyu izleyen bütün erkekler bana hak verecekler ve anlayacaklar. Bir çocuk topluluğu, abi topu at dediğinde ilk bak ilk o kalp ağrısı gelir bir insana. Gerçekten söylüyorum. Buradaki bütün izleyen erkekler bana hak verecek.
Dertlerim çoğaldıkça ben aslında büyüdüğümü anladım. Yani eskiden sadece tek derdim, örnek veriyorum işte arkadaşlarımla buluşup oyun oynamakken şimdi bunun içine gelecek kaygım, arkadaşlarımla olan ilişkilerim ya da birçok şey eklendiği zaman diyorum ki demek ki hayat böyle değilmiş. Daha zorlu bir yer. Aslında e, kafamın içinde anladım ben büyüdüğümü ve bence hala daha büyüyorum.
Ya zaten bunu kırk yaşında biri cevaplasa elli yaşındaki gelecek başka bir şey söyleyecek.
Ha,
elli cevaplasa yetmiş yaşındaki gelecek başka bir şey söyleyecek. O yüzden herkes büyüyor. Sürekli büyüyor. İşte her dönemin başka getirileri var, başka güzellikleri var. Ya kafandaki e, sesler susmuyor. Yani çünkü o kadar fazla uğraşacak şey var ki, o kadar fazla sorumluluk var ki bir yerde. Bana göre büyümek eşittir sorumluluk. Ee, o yüzden yani bu hayatın her alanı için geçerli.
güzel dedin.
İşte iş sorumluluğu, eş sorumluluğu, ev sorumluluğu, para sorumluluğu. Yani bunların hepsini aynı anda yapman gerekiyor. Yani biz baktığımızda işte geçmişte bir tane falan sorumluluğum var ya hayatta. Bir tane ders. Başka yani yapman gereken, bak gereklilik açısından söylüyorum. Hiçbir şey yok. Ama bugün gerçekten aynı anda dersine, işine, gücüne, sevgiline, eşine, yani her şeye, çoluğuna, çocuğuna aynı anda vakit ayırman gerekiyor. Aynı anda bu insanların sorumluluğu sende. Uf yani.
Harbi uf. Peki çocukuna dönmek ister misin? Yani o, o eski halini özlüyor musun?
Çok, çok özledim. Yani ben şöyle bir ikilemdeydim. Benim aşırı güzel bir çocukluğum, aşırı zor bir çocukluğum vardı. Yani güzelliğinin yanı sıra gerçekten çok zorlu geçti ama müthişti. Ya bir de bence bu bütün insanlığın sorunu. Ne kadar kötü şey yaşarsan yaşa, dün sana her zaman daha cazip geliyor. Bildiğin için mi, seni şaşırtmayacak bir şey olduğu için mi bilmiyorum ama ne yaşarsak yaşayalım gerçekten beş yıl öncemiz, on yıl öncemiz bize her daim çok daha güzel geliyor. Ee, belki de acılar diniyor. Bilmiyorum yani.
Ben hani geri dönmek istemem mesela şu an. Ama özlerim yani.
Bak Bora hep şey derdi. Eskiden hayat renkliydi. Şimdi gri der.
Çok iyi demiş.
O kadar yani bu kadar.
Evet. Ya bir de Ben de çocukken e, birçok şeyin değerini daha iyi biliyorsun. Tadını, eğlenmenin. Yani şu an çok da azaldı yani. Ki biz daha kaç yaşındayız yani. Biz de daha başına ben böyle konuşuyorum da
Böyle ama bir tık aslında e, hayat, sosyal düzen bir tık buraya itiyor. Çünkü şöyle bir durum var. iki bin kaça dön? iki bin ona dön. Tamam, iki bin on bire dön. Ya da doksanlar gençlerine bak. Böyle bir tüketim yok. Böyle bir özgürlük yok. Böyle bir medya yok. O yüzden bir tık daha hangi yaşta olursan ol her şey daha adım adım ilerliyor. Bizde öyle değil. Bazı şeylerin yaşları artık on iki on üçe kadar geldi. Ya sen estetik yaptırmanın bile on üç on dörde falan düştü.
Aa, ya bu ben
Şimdi sen ya oğlum on dört yaşında estetik yaptırdığın bir düzende yapmadığın ne kaldı?
dört ne abi ya ben hiç
Bunu söyleyeyim yani gerçekten bu yaşında bana söyle ya, bu yaşında yapmadığın ne kaldı? Yani maddi lüksel şeylerden bahsetmiyorum şu anda. O tamam. Ya ki çok zengin bir aile büyümüş çocuğun, onlar da yok artık.
işte o doyumsuzluğa gidiyor. Ondan sonra n- neler yapabiliyor?
Ciddi bir tükenmişliğe sebebiyet verir. Hiçbir şey adım adım yaşanmıyor. Ne ilişkiler adım adım yaşanıyor ne... Yani her şey tüketiliyor.